Koç. Harekete geçiyorsun ama bu kez kalbinin peşinden. Cesaretin kaderini yazacak. Boğa. Bugün bir karar alıyorsun ve bu karar seni uzun vadede özgürleştirecek. İkizler. Beklenmedik bir konuşma zihnini açacak. Yeni bir fikir seni bambaşka biri yapabilir. Yengeç. Duygular kabarıyor. Bir itiraf ya da yüzleşme seni bekliyor olabilir. Aslan. Sahne senin ama dikkat. Bu kez ışığı biriyle paylaşman gerekebilir. Başak. Kontrolü bırak. Evren bugün seni plansız bir mucizeyle şaşırtabilir. Terazi. Eski bir mesele yeniden gündeme gelebilir. Bu sefer net olma zamanı. Akrep. İçgüdülerine güven. Bugün biri sana gerçek yüzünü gösterebilir. Yay. Hayat seni durdurmak yerine derinleştirmek istiyor. İçine dön, cevabı orada. Oğlak. Sınırlarını sen çiziyorsun. Ama belki de artık genişletme vakti geldi. Kova. Bugün bir fikir değil, bir his seni harekete geçirecek. Kalbini takip et. Balık. Rüyaların mesaj veriyor olabilir. Bugün sezgilerine güven, yönünü bulacaksın.